Değerli konuklar, 2011 yılı Kültür Sanat Büyük Ödülü'ne layık görülen değerli sanatçılarımıza ödüllerini.
İşte bu gördüğünüz arkadaşlar gibi senelerce aktüelite takip ettim. Bir sürü şey çektim. Derdim de şuydu. Ben yaşadığım devri yaşadığım devri diğer asırlara yetiştirmek ve bırakmak istiyorum. Bu yani yaşamın bir parçasından biridir ve çok mühim olduğunu zannediyorum. Her şeyden evvel ne diyeyim? Anca teşekkür edebilirim.
Kaptırdınız makineyi. <laughs>
Nasıl alacağız o fotoğrafı?
Ulaştıracağız. <laughs> Müthiş oldu. Çek bakalım Kayan bari böyle çek. Hadi. Evet. Sizi oturtturalım öteki.
Sağ ol.
Sıtkı abi tebrik ederim. Bunu alın fotoğraf çekin. Şey verin. Buradan fotoğraf çekiyorlar. Şöyle durursanız. Çocuklar bunu alın.
Evet, Sayın Başbakanımız büyük fotoğraf üstadlarını şu anda Sayın Başbakanımızın fotoğraf karesindeler efendim.
Değerli sanatçılarımız Sayın Başbakan'a birer armağan verecekler. İzninizle.
Aşağı yukarı Sayın Başbakanımız da yaşıt. Bir Sayın Başbakanımız 2 yaşındayken çekilmiş Sayın Güler tarafından ünlü tablo 1956'da Edirne'de. Edirne'de Allah yazdığını burada herkes biliyor. <laughs> Edirne Eski Camii'de çekilmiş. 1956'da çekilmiş fotoğraf. Fotoğraflarını kapsayan çok değerli bir albüm.
Evet. Fotoğraf çekimi için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Sayın İrsen Küçük'ü sahneye arz ediyorum efendim.
Eski, evet. Evet, Van'dan bir fotoğraf arkadaşlar bu. Eski Van'dan Hüsrev Paşa Camii şu anda restorasyon durumunda. Sanıyorum bu görkemiyle yakında ayakta olacak inşallah. <laughs>
Değerli konuklar, 2011 yılı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri töreni burada sona erdi. Şu anda sahnede sergilendiği gibi diğer fotoğrafları da fuaye alanında sergilenmektedir. Bilgilerinizi arz ediyoruz efendim. Çok teşekkür ederiz.